Sen gecenin gündüzün dışında, sen kalbin atışında, kanın akışında, sen Şehrazat, bir lamba, bir hükümdar bakışında, bir ölüm kuşunun feryadını duyarsın. Sen bir rüya geceleyin gündüzün, sen bir yağmur ince hazin, sen şarkılarca büyük hüzün, sen yolunu kaybeden yolcuların üstüne, bir ömür boyu yağan bir ömür boyu karsın. Sen merhamet, sen rüzgar, sen tiril tiril kadın, sen bir mahşer içinde en aziz yalnızlığı yaşadın. Sen başını çeviren cellat başının güne, sen öyle ki sen diye diye seni anlayamayız. Şehrazat, ah Şehrazat, Şehrazat, sen sevgili, sen can, sen yarsın.